Evet arkadaşlar, ben DJ Doruk. Kartepe, Green Park, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Zeytinburnu, bir sürü kulüp var. Evet, ilk minikler. Evet, Galatasaray. Bir selam verin bakayım çocuklar. Vay. Evet, bir Fenerli olarak aldık selamlarını. Evet, Green Park sahneyi kurduk. Önce Galatasaray'ı çıkarıyoruz arkadaşlar otelden. Fenerbahçe kulübü şu an çıktı. Beşiktaş çıktı. Evet, minik takımlar, onu söyleyeyim. Evet, etkinlik müthiş geçti. Süper. Ben DJ Doruk. Evet arkadaşlar. Otelin içinde şöyle bir geziyoruz. Şimdi dışarıdaki evet kulüpler aslında çocuklar burada.
Cumartesi pazar abi.
Evet. Evet, sporcular burada. Şu an Kartal, yanılmıyorsam evet, Kartal Spor burada. Beşiktaş ve Fenerbahçe çıkışa doğru ilerlediler. 13-14 kulüp buradaydı arkadaşlar. Otobüsler dışarıda tamamen. Müthiş bir ambiyans var. Onu söyleyeyim. Şimdi dışarıdaki hava. Evet, burada her alanda olduğu gibi burada bir misafirimiz var. Arkadaş. Evet, dışarıda sis full, hiçbir şekilde gözükmüyor. Evet. Beşiktaş kulübü. Ben sisi de göstereyim. Otobüsler hemen karşıda. Sisten dolayı hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Arıyorum seni. Niye?
Evet, Green Park'ın minikleri. Merhaba hocam. Evet. Kulüpler çıkıyor şu an. Evet, Galatasaray uğurlamışı Galatasaray'a. Minikler çıkıyorlar. Fenerbahçe otobüste, Beşiktaş otobüste. Müthiş bir gün geçirdik. Sağ olsun hocalarım, artık kulübün bütün işlerini aldık. Evet arkadaşlar, Green Park Otel'den sevgiler.